Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray gündemine geçmeden önce sizlerin yorumlarına da baktım. Genel olarak transferlerin daha erken yapılmasını istiyorsunuz ve hatta bazı önerileriniz de var. Bazı oyuncuların alınmasını istiyorsunuz ve tabii genel olarak baktığımda Osimhen de Osimhen, Osimhen bizde kalsın, gerisi teferruat, biz de yardım edelim ne varsa diye açıklamalarınız, yorumlarınız var. Teşekkür ediyorum. Yorumlarınız geldikçe ben okumaya devam edeceğim ve bu yorumları da zaman zaman sizlerle paylaşacağım. Abone olarak, özellikle beğenerek yaptığınız katkı da bizim için değerlidir diyelim ve başlayalım. Galatasaray'da gerçekten önemli gündem maddeleri var. Bir milli takım şanssızlığı var. Ondan bahsedeceğim. İspanya Galatasaray'ın bir transferi için çalkalanıyor. Onunla ilgili bilgileri aktaracağım size. Bunun dışında Süper Lig'den bir oyuncuyla ilgili bir takas, bir satın alma konusu gündemde. Dün kimdi bilmiyorum, arkadaşlarımızdan biri ya şu kaleci konusunda da biraz yorum yapar mısın, değerlendirme yapar mısın, isim söyler misin gibi cümleler söylemişti. Ondan da bahsedeceğim. Gelin uzatmadan hemen başlayalım. Gökhan İnler. Diyeceksiniz ki Gökhan İnler ne ilgisi var Galatasaray'ın bu videosunun içerisinde? Çok ilgili. Çünkü kendisi Udinese'nin sportif direktörlüğünü yapıyor ve sportif direktör olarak iki isme, Galatasaraylı iki isme kanca attı. Talip oldu diyelim, hadi öyle söyleyelim. Bunlardan bir tanesi Galatasaray'ı çok sevindirecek Carlos Cuesta. Diğeri de Kerem Demirbay. Bu iki ismi bir yere yazalım. Kerem Demirbay'a Samsunspor'da talip. Hatta madem oraya doğru geldik, sizi fazla bekletmeyelim. Kerem Demirbay'ı Yüksel Yıldırım, Samsunspor Kulübü Başkanı istediğini söylemişti. Onun üzerine Galatasaray'da o zaman siz de bize Carlos Holse'yi verin dedi. Holse 10 numara oynuyor ve gerçekten bu sezona damga vuran oyunculardan bir tanesi. 25 yaşında 7 gol 2 asisti var. Kopenhag, Elfsborg ve Rosenborg formalarını giydi. Şöyle bir durum söz konusu. Kerem'i alalım, biraz da para alalım ya da hiç bize Kerem'i vermeyin, 5 milyon euro verin gibi bir pazarlık yapmak istiyor Galatasaray'la. Carlos Holse için bunu söyleyelim. Şöyle devam edelim isterseniz. Elias Jelert, bir güzel haber daha size. Elias Jelert'e bir talip var. West Bromwich Albion biliyorsunuz Championship takımı 650 bin euro kazanan Galatasaray'dan Elias Jelert'e talip oldu ama kiralık olarak istiyoruz diyor. Zaten Galatasaray da şöyle bir düşünce içerisinde, ondan beklentimiz var. Kiralık gitsin, oynasın, görelim, gelsin gibi bir düşüncesi vardı. Bu noktada galiba teklif sezon sonunda hayata geçecek gibi görünüyor. Gelelim Icardi Wanda Nara meselesine. Resmen boşandılar ama işte velayet davaları vesaire böyle çok da hoş olmayan bir süreçte yaşıyorlar ama netice itibariyle Wanda Nara, hani öyle mi söyleyelim acaba, Icardi Wanda Nara'dan kurtuldu mu diyelim. Neyse, magazin haberi, çok fazla girmeyelim. Angelino'ya geçelim. Angelino, kariyerimin en iyi dönemindeyim diyor İspanyol sol bek. Hatta milli takıma göz kırptığını da söylüyor. Galatasaray'da istenen performansı gösteremediği için Roma'ya gönderilmişti. Ama işte bazen bir yerde olmayan diğer yerde daha güzel olabiliyor. Nitekim 42 maç oynadı. 4 golü 6 asisti var. Onu da söyleyelim. Bir başka isme geçelim. Okan Buruk da söylemişti. George Hagi'nin oğlu Yanis Hagi'yi takip ettiklerini. İşte o noktada şöyle bir gerçek var. Hagi'ye, yani Yanis Hagi'ye Rangers yeni sözleşme teklif etti. Hagi'nin de bu teklifi kabul edeceği Ibrox News'ta yer aldı. Yani zaten çok da arzulu değil, 2 yıl önce takip ediyorduk dedi. Ama sonuç itibariyle buraya geldi mesele, onu söyleyelim. Şimdi kaleci konusuna geçeceğim ama çok iddialı bir konu var, ondan bahsedelim. 7 farklı bölgede oynayarak bir rekor kıran Barış Alper bir rekora daha hazırlanıyor. Futbol tarihinin rekoruna koşuyor. Kış transfer döneminde 25 milyon euroyu görmüştü bonservis olarak ama Galatasaray şampiyonluk iddiası nedeniyle böyle bir teklifi kabul etmemişti. Şimdi bir gerçek daha var. Galatasaray onun için 40 milyon euro istiyor. Varsa gelin verelim, yoksa olmayacak diyor. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. Birkaç iç haber var. Onlardan da bahsederek bu transfer dönemine, kaleci konusuna geçeceğim. Ve özellikle o bomba transfer hamlesi İspanyol basınındaki, ondan da bahsedeceğim. Okan Buruk'un 2026'ya kadar olan sözleşmesini yönetim uzatmak istiyor. Çünkü Avrupa'dan teklifler var. Henüz Avrupa'ya gitmen için erken. Bu sene şampiyon olalım. Seneye de şampiyon olduktan sonra oturur konuşuruz gibi bir cümlesi var yönetimin Okan Buruk'a. Bakalım Okan Buruk bu noktada nasıl bir karar verecek?
Yunus Akgün'le ilgili bir haberimiz var. Yunus Akgün dönüşte 2 milyon euro karşılığı Türk parasıyla aşağı yukarı 80 milyon TL karşılığında bir teklife evet diyecek ve masaya oturacak, imzayı atacak gibi görünüyor. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu Genel Sekreter Eray Yazgan'a ceza vermedi. Cezaya gerekçe olacak bir olayın gerçekleşmediğini söyledi. Dolayısıyla Eray Yazgan'a ceza yok. Bir milli takım şanssızlığından bahsediyordum. Onu hemen geliştirelim. Milli takıma giden oyunculardan biraz tatsız haberler geldi. Onu söyleyelim. Kaan Ayhan sakatlandı bildiğiniz gibi. Barış Alper sakatlandı. İkinci yarıda oyundan aldı onu. Montella şöyle söyledi. Evet, güçlü bir oyuncu ama sakatlanma ihtimali yüksek, önlem olarak aldık dedi. Hani bir de oyuncu değiştirme sayısı belli bir süresi ve sayısı var biliyorsunuz. 3 kere de değiştirmeniz gerekiyor. Devre arası sayılmıyor. Onun için devre arasında aldı ki hani oyun içerisinde bir sakatlık olursa o hak kaybolmasın diye. Tabii Davinson Sanchez sakatlandı. Onu da söyleyelim. Neyse ki milli takım doktoru ve teknik direktöründen gelen haber Brezilya maçında Alisson Becker'le çarpışan ve oyunu terk eden Davinson Sanchez'in Paraguay maçında oynayabilecek durumda olduğu, önlem olarak sahadan çıkartıldığı söylendi. Ama bir başka haber daha verelim. Bir dikkat çekici haber daha. 75. dakikada oyundan çıktığında yerine Carlos Cuesta girdi. Onu da özellikle söyleyelim. Bu arada Yunus'un da bir sakatlığı vardı biliyorsunuz. İlk Macaristan maçında oynamadı. Hani çok da iyi gelmedi Galatasaray'a bu milli takım arası diyelim. Tabii futbolcular için en büyük kabus, teknik adamların da en büyük sıkıntısı sakatlıklar. İnşallah bir sakatlıkla boğuşmak zorunda kalmaz. Gelelim şu kaleci meselesine. Çok sorduğunuz bir konuydu. Şimdi kaleci meselesindeki durum şu. Inaki Peña. Inaki Peña'yı 2026'ya kadar sözleşmesi var. 10 milyon euro bir bonservis bedeli var. 22 maçta 25 gol yedi. 6 kez gole kapattı kalesini. Barça'da %100 oynayacak oyuncu değil. Bunun için gidebilir ama önceliğini İspanya olarak belirliyor. Galatasaray'da aklını çelip gel bizde çok uzun bir süre 26 yaşında olduğu için 10 sene işte Muslera gibi mutlu olur oynarsın teklifi yapıyor.
Alex Meret'ten vazgeçmiş değil. Çünkü sözleşmesi biten bir kaleci. O da gerçekten yaşlı değil. 27 yaşında, kalecilik için olgun yaş diyebiliriz. 27 maçta 22 gol yedi, 12 maçta kalesini kapattı. Bu arada bir haberde biliyorsunuz Tarnovano'dan geldi. Lucescu onunla ilgili Galatasaray'a bir bilgi verecek Ayhan Akman'a diye bir haber var. Onu da söyleyelim. Bunlar tabii yabancı kaleciler konusunda ama Galatasaray'ın planında yerli kaleciyle devam etmek de var. Ama o yerli kaleci gövdeli bir kaleci olması gerekiyor. Bunun için de Uğurcan'la olan isteğini ısrar haline getirdi. Ama yönetimin de biliyorsunuz özellikle Trabzonspor yönetimi bu konuda Türkiye'ye değil giderse yurt dışına gider dedi. Ama Galatasaray tıpkı Evren Eren'de olduğu gibi ısrarcı bir tutum izleyerek Uğurcan Çakır'ı transfer etmek istiyor. Ama bir B planı olarak yerli oyuncu B planı, yerli kaleci Berke Özer, o zaten duruyor. Günay Güvenç'in de kalacağı bilgisi var elimizde. Yani birkaç tane kaleci birden olacakmış gibi görünüyor. 10 numara için Holse'den bahsetmiştik. Kanat içinde gündem oluşturacak bir konu giderek daha alevleniyor. Inaki Williams konusu. Hani Osimhen etkisi yapacak bir oyuncu olduğunu daha önce de söylemiştim. Üstelik fiyatı çok yüksek değil. 20 milyon euro güncel piyasa değeri var. 2028'e kadar sözleşmesi var Atletico Bilbao'lu oyuncunun. Atletik Bilbao'lu, özür dilerim. 40 maç 10 gol 9 asisti var sağ kanat oyuncusunun. Eğer aklını çelebilirse Galatasaray, gel Şampiyonlar Ligi'nde müthiş bir iş yapalım, Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyoruz derse ve oyuncu da yeni bir maceraya yelken açmak isterse bu transfer gerçekleşecek ve hani Osimhen'li, Inaki Williams'lı bir kadro gerçekten, hele Icardi'nin de döndüğünü düşünürsek bayağı etkili bir kadro olur. Şampiyonlar Ligi için kadro kurmuş olur Galatasaray diyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.